Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duru. Bu benim 3. videom. Bugün sizlerle beraber parkur oynayacağız. Eğer parkuru severseniz parkurun ismini ben size yazacağım videonun başlığına. Bu arada iki takipçim var. Onlar da merhaba desinler. <laughs> Ama şu anda kayıtta olduğumuzu bilmiyorlar sanırım. Neyse biz başlıyoruz kayıda. Yani bu tür videoların daha fazla gelmesi için abone olup like atın. Bir de daha çok az abonemiz var. Onlar da gelsin, onları da bekleyelim. Çok az abonemiz ve çok az like'ımız var. Yorumlarımız da aşırı az. Yani bayağı gelin çünkü yorumlarınızı okuyorum yapacağım. Aşağıda kaldılar. Geliyor dedim. Bir saniye arkadaşlar, bir şey yazacağım. Yazı yazmıyorlar, öylece gidiyorlar. Allah düştüm. Ben daha önceden şu parkurdan yapacaktım. Ama ses bayağı bir fazla oldu. Hiç sesim gitmedi benim. Ondan dolayı bu ikinci onu yollamadım. Hadi gidelim. Tam düşüyordu Beren. Bir şeyler yazsınlar ya. Aa, <laughs> dönmüş ya. Ben kaldım öyle. Hop. Gidiyoruz, tamam mı ya? Duru hadi. Bekle yazmışlar. Bu arada en çok bana like atıp abone olan arkadaşlar, yani takipçilerim bunlar. Lütfen siz de birazcık abone olup like atın. Neyse şurayı ben bir geçeyim hemen de. Allah. Koş koş. Hop, ah düştüm. Beren'le ben düştük ikimiz. Heceleyerek yazdı ama yazı şey gözükmedi. Aa, geçtim. Ya Derin ne yapıyorsun ya? Düşürdüm ya. Beren bak Allah. Düşürüyordu bak, ucuz atladım. Allah. Bunun şurasından geçiyoruz arkadaşlar. Onlar da inşallah aynı yerden geliyordur. Heh, aynen. Bu ne yazmış? Parkur.
Anlayamadı sanırım ya. Tövbe estağfurullah. Beren niye anlamıyorsun? Gelmişim ya. Tövbe estağfurullah. Parkur ya. Parkur neyini anlamadın? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Parkur. Bunların tanışması lazım arkadaşlar. <laughs> Ben önden gittim. Dedim ve öldüm. Nazar değdi. Küplerin bana karşı bir şeyi var, nefreti var. Hadi gel Beren, hadi hadi. Derin daha orada düşe düşe bir hal oldu. Bu arada burada ölünce böyle oluyoruz. Patlıyoruz. Ay patlamak. Hiç hoş söz bir değil. Yani hiç hoş bir söz değil. Rengarenk. Aha. Gökyüzünde bak, burası arka planı çok güzel olmuş. Gelseler. Ana daha oradalar mı? Arkadaşlar şuranın içini görebiliyor musunuz? Çok iyi. Allah. Bakın. Şu sarının falan. Beren de gelsin hadi. Hı. Aa, öldüm. Ya en dibe gitmeden ölüyoruz bir de ya. Bekleyin çocuğum benim. Allah. Burası çok zor. <laughs> Allah düşeceğim. Düşeceğim düşeceğim. Allah. Geçtim ya. Ama çok güzel. En sevdiğim yanı orası. Şurayı da şey yapalım. Birazcık bağırayım mı? Çünkü şarkı bayağı bir şeyli. Umarım sesim böyle daha iyi duyuyorsunuzdur. Yorumlara da yazın sesim böyle daha mı iyi geliyor diye. Onları da bekleyelim. Aha. Şu Beren gelmedi daha ya. Nasıl gidiyor? Tek bizim yazmalarımız var. Umarım bu video bayağı bir izlenir. Parkuru bitirsek mi? Şu an 22.deyiz. Gelememiş. Bir saniye arkadaşlar. Evet, tekrardan videoyu açtım. Çünkü Beren gelemedi. Geldim yerine heldim yazmış ya. <laughs> Tövbe.
Şimdi siz beni duymuyorsunuz. Ne dediğimi bilmiyorsunuz Derin ve Beren ama <laughs> umarım bu videoyu izlersiniz de izlediğiniz zaman da sizinle ne şaka yaptığımı şey yaparsınız, görürsünüz, anlarsınız. Ben buranın renginden nefret ediyorum. Evcilikler de gelecek bu arada onlarla. Onların sesleri falan gelecek. Tabii. Aha, Beren daha gelememiş. Allah Allah. Çivilerden geliyorum. Burası çivi yeri sanırım. Bir saniye. Burada çok iyi. Bir tane göstereyim, ölün. Çok iyi. Aha, Beren'le doğdu. Beren'in üstüne doğdum. Beren uçtu arkadaşlar. Uçan Beren göklerde kartal gibi kanatları gidiyor. Bunlar neye benziyor? Taşa benziyor ama taşın içinde bir insana benziyor. Çok büyük bir matematik sorusu. Bu çözülemez yani. Ama daha demin o zaman ben nasıl çözdüm? İşte bu konu tartışılır. Hafta sonu geldi. Allah! Tamam, bu dönmesin zaten, iyi oldu. Gerçekte kesin böyle bir parkur olsaydı şey olurdu. <laughs> Ölürdüm ben. Arkada kaldılar. Ben hiçbirine bakmıyorum şu anda, hiçbirine beklemiyorum. Aa! Evet, onlar çıktılar. Şarjları bitmiş. Ben buraya geleyim. Böyle gidelim, size de göstereyim şuraya yıldızlı yıldızlı. Bir konuşmayayım. Ama deyince ölüyor muyuz? Ölmüyoruz ama arada boşluk var. Çok güzel yapmışlar burayı, kalp kapısını.
Oh, tam bir şey diyecektim. Şu sondaki yumurta galiba özel bir yumurta çünkü böyle parlıyor. Veya çürük bir yumurta çünkü yeşil yeşil dumanlar geliyor. Siz yorumlara yazın, ne düşünüyorsunuz? Çürük yumurta mı, özel yumurta mı? Arkadaşlar videoyu ben buradan sonlandırıyorum. Daha sonra buradan devam ediyoruz. Abone olun ve like at. Gözükmedi. Görüşürüz.